Adamın kirasını on bin liradan yirmi bin liraya çıkarıyor. Kapının üstüne de yazmış mülkün sahibi Allah'tır. Ulan zalim, mülkün sahibi Allah'sa Allah'ın mülkünde zulmetme. Allah'ın mülkünde zulmetme. Kapının üstüne yazmış mülk Allah'ındır. İçindeki kiracısına bir bakıyorsunuz yalanlarla. Oğlum Almanya'dan geliyor, hemen evi boşalt. Zaten genelde Almanya'dan gelir. Allah kiracılara da yardım etsin ha. Cemaatin içerisinde kiracı varsa Rabbim bu cuma saati hürmetine hepinize mülkünden versin. Bir binada kiracı olarak oturuyorsanız o binanın suçlusu kiracıdır. Binanın girişi kirlenir, kiracının çocukları yapar. Mülk sahiplerine kimse bir şey demiyor, geçici mülk sahiplerine. Kiracı binada ampul patlar, kiracının çocukları yapar. Kiracının konuşma hakkı yoktur. Kiracı insan ev sahibinin zevkine göre yaşar. Ev sahibi ne avize takarsa o sizin zevkiniz. Ne mutfak dolabı yaparsa o sizin zevkiniz. Onun için Allah ben dedim kiracılara ev versin.